Evet. Neydi? iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört Eğitim ve öğretim yılı hayırlı olsun. Evet, ismi alalım.
Necla Şeker.
Beytullah Geviş.
<laughs>
Hilmi Mucuk. Bekir Seymen.
Semanur Aslan.
Kayra Ferah Yılmaz. Engin Kurtulmuş.
Eylül Duru Büyükakar.
Rabia Nur Yılmaz.
Sinem Kahraman. Fatma Çetinkaya.
Nazlıcan Arpaçay.
Nazlıcan Uçak.
Abdullah Baştaş.
Ahmet Kerem Mucuk.
Ali Osman Öztürk.
Eymen Eren Tokpınar. Ömer Batın Öztürk.
Yavuz Sapçı.
Ne?
Yavuz Sapçı.
Neyi söylüyoruz hocam?
Mümkünse bir şarkı söyleyebilirsin.
Hocam ne söylüyoruz?
İsmini, ismini.
Ha, Tayyip Baysal.
Ahmet Mustafa Sarıçam. Tuğra Melek Yılmaz.
Meryem Saren.
Ferhat Ahmet. İkra Zehra Yılmaz.
Ve
Arzu hocam.
Arzu Bayrak biraz. Bakayım. Değil misin artık?
Değilim hocam.
Artık judogiyi de giydin. İlk defa mı giydin?
Giydim hocam başladı. Efendim hocam?
İlk defa mı giydin?
Evet.
Yani sakatlıktan sonra ilk giyişim bu, öyle mi?
Evet hocam, dört aydan sonra. Dört ay.
Vay, hem de benim salonuma nasip oldu. Yani okulumdaki salona. Şu derme var, küçük, minnak salonu, değil mi? Evet, siz de dün akşam giydiniz judogiyi. Siz de iki aydır mı giymiyordunuz? Evet, nasıl? İyi mi? İyi, hadi bakalım bugün. Bir de antrenmanda da çekerim. Bir de burası da sakat. Siz kaç gündür giymiyorsunuz judogiyi?
Hocam ben de on beş gündür giymiyorum hocam.
Öyle mi? Ya ne kadar judogi giymeyen insan varsa buraya gelmiş ya. <laughs> Benim salonun başlangıç yeri galiba.
Evet hocam.
Burada, burada mı başlıyor her şey?
Comeback hocam.
Ha?
Comeback hocam.
Ne?
Comeback hocam.
Ha, comeback. Vay, evet tabii. Yurt dışına açılınca öyle İngilizce falan da konuşuluyor. Evet. Evet. <laughs> Bekir Taha yapsana. Hep, hep kaçıyorsun ya. Yavaş yap ama yap. Tamam, iyi yaptın.
Bunları ilk kez atmıyorsun herhalde. Bunları ilk kez atmıyorsun değil mi? Gerçekten mi? Oo, çok fena. Hadi bakalım. Çok yakın duruyorsun Miray. Suratına çakacak sonra estetik masraflarını ona ödetmeye çalışacaksın. <laughs> Ödemem diyor bak ona göre ha. <laughs> Heh, evet bu. Aynen. Aynen. Vay be, bu hareketler ilk defa görüyorum. Sarıyı görmeden bırakmıyoruz.
Sarı değil miydi hocam o?
Öteki sarı.
Karıştırdım hocam o zaman.
<laughs> Birisi kazmalaşmış. Hilmi kazma. Hilmi Mucuk değil de. <laughs> Baksana adam yani bakar mısın?
Heh. Hadi. Evet. Diz üstünden. Diz üstünden. Çünkü hala açıları düzgün yapmayanlar var. Hayır. Omzundan döneceksin. Hafif çapraz dönüyorsun. Evet. Çapraz olacak. Yan değil, çapraz. Düzeltmen lazım. Öteki elini koyup onu içeriye sokuyor. Vay be, bu kadar gelişeceğimizi bilmiyordum ya. Vay canına, şunlara bak ya, nasıl çemberler atıyorlar. Ne zaman atmaya başladınız? Yok ya, böyle güzel atamıyordunuz. Çok güzel atmaya başladınız. Yavaş. Zorlandıysa yapma. Yeter, yeter. Çift ayak düş, sıçra. Çift ayak düş. Ali Osman çıldırmış gibisin. <laughs> Evet, biraz önce gördüm. Çapraza atıyorsun. Evet. Al.
Meryem sen de yap. E onu biraz Ahmet Kerem. Evet. At okulu çapraza. Evet. Aferin, dön üstüne doğru. Heh. Çok güzel. Tamam. Evet. Şimdi sen yap bakayım. Tuğra. Çevir onu. Heh. Evet, şimdi bak bekle. E onu biraz. E onu. Ayağını tam yerleştir. Şimdi geriye doğru yat. Ona takla attır. Evet. Ha, şimdi dön üstüne. Bir daha yap. Bir daha yap. Aynen. Güzel oldu. Evet. Evet. Güzel. Eymen sen de yap. Ali Osman sen yap şimdi bir de. Evet. Bir tane daha Ali Osman. Yapmaya çalışalım. Evet. Aferin Fatma. Hemen Eylül sen yap. Aferin Eylül. Mümkün olduğunca hızlı çevir burada. Hızlı kullanmaya çalış. Öğren. Çok güzel. Evet Mate. Gel ortaya. Şuraya. Evet bak buraya. Göster Meryem.
Evet, bravo. Devam ediyoruz. Açıl. Ondan sonra çevir. Hemen Ahmet Kerem sen yap. Bunu yap. Açıl. Ondan sonra. Tamam mı? Önce açılıyorsun, bu dizi araya sokuyorsun. Ondan sonra. Hadi kız. Hala bitmedi mi? Kimse yenişemedi mi? Bu nedir ya? Allah'ım ya Rabbim ya. Sanki var ya. Birinci Dünya Savaşı bitmek bilmiyor. <laughs>
Hepsinin arasından sonunda bir
Evet. Kız sonra konuşuyorsunuz değil mi? Böyle, böyle birbirinize tekme tokat girdikten sonra konuşuyorsunuz değil mi? <laughs> Evet. Ah, Allah'ım. <laughs> Peki daha boşta. Geç geç. Başla başla. Ne var öyle yaparsan yana çevirir seni. Aa, bunlar o numaraları öğrendiler. Neydi? Üstüne ata biner gibi biniyordun. Ondan sonra çevirme yapıyordun. Koltuk altlarından. Evet. Evet, yana doğru. <laughs> Daha. Ayakları takmadın ama. Ayakları takmalıydın ha. Evet, bak ne oldu? O sekomi verdin. Olmaz. Ayakları takacağım. Hadi Efe. Ne oldu? Yerlerde yatıyorsun. Olmuyor bak. Mustafa oynuyor yani.
Yuvarlanın, yuvarlanın özellikle. Bol bol yuvarlan artık. Yavaş yavaş, evet. Üstünden. Bunlar. Evet. Evet. Aferin sana. Çevir biraz daha bana. Şimdi bana doğru çevir, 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 çevir. <laughs> Bir daha ya. Heh. Çevir, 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 çevir. Yuvarlan. Tut onu, tut, tut. Kaçırma. Ha, çek oradan. Çek, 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 çek üstüne doğru. Çek, çek. Çek, ha, çek. Kolu da al. Kolu da al. Kolu da al, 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 al. Gövdeni de kullan. Geliyorsun hadi ayağın üstüne. Ha, dön, dön, dön. Aferin. Ha, aferin. Aferin. Ha, evet. Çek, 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 çek. Evet. <laughs> Bunu çekiyoruz. Ne oluyor? Kurtul, kurtul. Hadi yuvarlan, yuvarlan. Evet, yuvarlan. Ha. Evet. Evet, tekrar, tekrar. Tekrar dön yüzüstü. Evet. Sonra, sonra. Biraz başkalarını alsaydınız ya. Aynı kişilerle yapabilirsiniz ama mümkün olduğunca farklı kişi almaya çalış. Bak boşta burası. Burası boşta. Hayır hayır. Bitene kadar içmiyoruz. Özellikle. Tut. Heh, aferin sana. <laughs>
Döndür bana yaptığını yap. Döndür tekrar döndür. Döndür.
Evet.
Hocam Eymen yere inmiyor.
Evet bak Bekir Taha'yı aldın mı?
Sa- O da senin gibi kurnaz. Her iki tarafta yatıyor. Acaba neden? O da ikizler burcu olduğu için olmasın sakın.